Construction, insanların kendilerini mutlu ve güvende hissedebilecekleri yaşam alanları inşa etmek için prestijli konut projeleri üretmeye devam ediyor. Avrasya Construction, Girne'de inşa ettiği Avrasya Tower, Avrasya Premium, Avrasya Gold, Avrasya Elite projeleriyle farklı bir yaşam tarzını size sunarken, şimdi de 25 yıllık tecrübemizi kalite, estetik ve teknolojiyle birleştirdiğimiz, sadece konut değil, hayat ve yaşamı tasarladığımız Avrasya City projesini sizlere sunarız. Avrasya Construction, hayallerin ötesinde.
Herkese Kıbrıs Yeni Gün ekranlarından tekrardan merhabalar sevgili izleyenler. Bir canlı yayınla daha karşınızdayız. İkinci canlı yayın konuğumuz Halkın Partisi Genel Sekreteri Gülşah Sanver Manavoğlu. Gülşah Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Sizler nasılsınız? Dün mecliste bayağı bir terlediniz. Hararetli geçti meclis oturumu dünkü.
Hem hararetli geçti hem de tabii ki epey zamandan sonra meclis açıldığı için söylenmesi gereken Evet, konular da birikince dolayısıyla biz de uyarılarımızı yapmak için hükümete epey bir kürsüde zaman harcadık.
birikti. Evet. Gülşah Hanım, o zaman hemen şuradan başlayalım isterseniz size. Ekonomi ve sağlıkta gerçekten krizin zirve yaptığı günlerden geçiyoruz. Birbiriyle paralel götüremedik maalesef bu süreci en baştan bu yana. Şu anda daha da keşmekeşleşmiş ve kronikleşmiş bir duruma gelmiş durumda. Tabii ki diğer tarafta da hükümet ortakları UBP, YDP, DP ortaklığında bir takım içsel sorunların yaşandığını görüyoruz. Tabii ki Sağlık Bakanlığı'nda yapılan değişiklikle bu da zirveye taşındı. İçerideki huzursuzluk kamuoyunun gündemine de çok net bir şekilde yansımış oldu. Hükümet ortaklarının YDP ve UBP özelinde özellikle parti içerisinde, kendi içerilerinde bir keşmekeşlik söz konusu maalesef. Böylesi bir dönemde yaşanan bu gelişmeleri, parti içerisindeki çekişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii önümüzdeki dönemde işte Nisan ayında Yeniden Doğuş Partisi'nin kurultayı olması, sonrasında da olağan kurultayının gerçekleşmesi durumunun olması Ulusal Birlik Partisi'nin, ama onun hikayesi zaten çok karışık. Çok da parti konularına girmek de istemiyorum. Yani parti meselelerine karışmak da istemeyiz diğer partilerin, ama o kadar bir aleni şekilde dışarıda bunlar görülüyor, bunlar ne yaşandığı görülüyor ki ister istemez herkesi de meşgul ediyor. Çünkü olması gereken şekilde de tartışmıyorlar. Bu konular ne yazık ki kamuoyunun önünde aslında gerçekleşiyor. Bu sıkıntılar, bu kavgalar ve bu yarışlar ve bu pazarlıklar ve ciddi anlamda da zarar veriyor hem siyasetimize hem de buradaki sistemimize.
Evet, şu anda sağlık ve ekonomi birincil konumuz. Aslında bunu hükümet ortaklarını parti içerisindeki diğer kurmaylar da dillendiriyor. Şu anki birinci gündem maddemizin kendi içerimizdeki sorunlar değil, çekişmeler değil, ekonomimiz ve sağlığın olması gerektiğini kendileri de dile getiriyor. Ancak söyledikleri şeylerle eylemler birbirini tutmuyor maalesef. Dediğiniz gibi ilk gündem maddemizin ekonomi ve sağlık olması gerekiyor. Peki Gülşah Hanım, sağlıkta ve ekonomideki plansızlık, gerek geçtiğimiz haftalarda aşıda yaşanan, kamuoyuna da düşen bazı görüntüler olmuştu sıralarda yaşanan kaosla ilgili. Aşıda torpil iddiaları bayağı gündemimizi meşgul etmişti. Keza diğer tarafta alınan ekonomik önlem paketlerinin pratik hayatta ve direkt esnafa veya vatandaşa olumlu olarak yansıyan bir tarafının olmadığı eleştirileri de yapılmıştı. Bu iki alandaki bu plansızlık ve yetersizlik eleştirilerini nasıl değerlendireceksiniz bize?
Şimdi tabii görebiliyoruz onu biz de, siz de takip ediyorsunuz. Atamalarla alakalı hükümetin içerisinde bulunduğu durum, işte hükümet ortaklarının atamalarını gerçekleştirmek için yaptıkları bazı anladığım kadarıyla çok çeşitli de pazarlıklar var birbirleriyle. Bunun doğrultusunda yanlış olan atamalar da var, doğru olan atamalar da var. Yani mesela dün müsteşar, Sağlık Bakanı müsteşarı atanan arkadaşımız Sayın Deren Oygar çok değerli bir kişi. Yani herkes değerlidir muhakkak ama alanında çok uzman, çok böyle iş ciddiyetiyle çalışan, biliyorsunuz ilk organ nakli konusunda organizeleri yapan, onun başını çeken, pandemi hastanemizin açılışında sorumluluktan kaçmayan ve tamamıyla sorumluluğu alarak hastanenin başhekimliğini üstlenen bir arkadaşımız. Başarıyla da bu görevi yerine getireceğine inanıyorum. Ama inşallah ekibi de o doğrultuda kendisiyle birlikte çalışır. Yani kişileri çok fazla tanımadığım için yorum yapmak istemiyorum. Sağlık Bakanlığı'nda atanan bu değerli kişileri inşallah siyasi baskıyla olmaması gereken noktaya getirmezler. Yani çünkü bu kişiler gerçekten çok sorumluluk sahibi, dürüst kişiler ve halkın sağlığını ciddi anlamda koruyacak kişilerdir. Benim buradan temennim bu arkadaşlarımızın Bakanlar Kurulu tarafından koordineli bir şekilde çalışacak şekilde ciddiye alınıp birlikte hükümetle bir şeyler üretmesidir. En büyük temennilerinden bir tanesi bu. Çünkü ülkemiz için en önemli olay şu anda sağlık. Zaten sağlığı yoluna koyabildiğimiz takdirde ekonomide de önümüz açılacak.
Evet.
Yani o kadar birbiriyle birlikte yürüyor ki bu iki mesele ve o kadar önemli ki bu iki meselenin birbiriyle birlikte yürümesi ve organizenin doğru şekilde olması. Sağlık eğer bir şekilde olması gereken noktaya gelirse, yani test sayıları, işte aşılama, hastanedeki yoğunluğun, işte giren hastayla çıkan hastanın arasındaki fark, yani şöyle bir mesela son dönemde örnek vereyim. Geçen hafta aslında çok güzel bir ivme yaşanmıştı. Pozitifleşen hasta sayısının çok üzerinde de taburcu olan hasta vardı. O biliyorsunuz olumlu bir şeydi sağlık sistemi için. Ama geçen günden itibaren yine bozuldu bu oran. Bu da sıkıntı yaratacak demektir yoğunluk açısından önümüzdeki günlerde sağlık.
Gülşah Hanım, burada şöyle sağlık çevrelerinin bazı endişeleri var. Dün de sevgili Profesör Şanlıdağ'la bu konuyu konuşmaya çalıştık. YDÜ DESAM Müdürü. Kendilerinin de çalışma yürüttüklerini hepimiz biliyoruz zaten. Şöyle bir tereddütünü dile getirdi. Bu vakalarla ilgili 22'sinde açıldık. İlk iki gün hemen hemen birbirine yakın gitti. 16'larda seyretti. Üçüncü günü birdenbire fırladı bu vaka oranları ve biz de bir telaşlandık. Hem basın olarak hem vatandaşlar da aynı şekilde şaşırdıklarını söylediler ama şöyle bir şey olabilir dediler. Birkaç defa kontrolden geçmesi gerekiyor dediler. Yani bir defada doğru sonuç alınamayabilir testlerde ve fire verebilir. O yüzden kendilerinin 2-3 defa yaptıktan sonra, emin olduktan sonra genelde açıklamaya gittiklerini ya da sayısal veri olarak kayıtlara düştüklerini ifade ettiler.
Evet.
Buradaki eksikliğin belki bu olup bunun da rakamlara yükseklik olarak yansımış olabileceğini söylediler.
Yani,
Çünkü mantık ve hesaplama çerçevesinde vaka oranlarının çok birbirini tutmadığını söyledi ilk 3 günlük vaka oranının.
şimdi aslında Sayın Şanlı'dan niye bunu konuştuğunu ben de çok iyi anlayabiliyorum. Bu zaten halk arasında da konuşulan bir şey. Yani bırakın
Evet.
doktorlarımız tarafından konuşulmasını. Çünkü şöyle bir durum oluştu. Dün vaka sayısı evvelsi günün neredeyse yarısı kadar çıktı. Ki daha önce daha azdı. Sonra bir yükseliş gibi bir şey oldu. Şimdi onun yarısına indi. Acaba bir şaibeli durum mu var diye düşünmeye başladı haklı olarak vatandaş. Tabii doğrulama dedikleri bir yöntemle çalışıyor. Sağlık Bakanlığımız diyorlar. Yani pozitif çıkan kişileri ikinci bir teste tabi tutup emin olmak için ikinci herhalde farklı kit, daha böyle doğruluk oranı fazla olan, daha böyle kaliteli olan diyelim.
Hı.
Biliyorsunuz bu kitlerin ciddi anlamda fiyatı yükseldikçe kalitesi ve doğruluk oranı da yükseliyor verdiği.
Evet.
Belli bir orandan, belli bir sonuçtan sonra bir de onu yapmaya çalışıyorlar ama bence şunu yapmak lazım. Şimdi biraz da bunların tekrar bu şekilde konuşulma sebebi Sayın Ali Pilli'nin görevden alelacele alınması ve çıkan yani bu konudaki çıkan bilgilerin de işte Sayın Başbakan'a zarar verdiği, bu yüzden görevden alındığı noktasındaydı. Yani Sayın Başbakan'la veya Bakanlar Kurulu'yla bu açılmalar, kapanmalar konusunda birlikte hareket edemediği noktasından görevden alındığı söylendiği için bu defa da haklı olarak herkesin kafasında ciddi bir soru işaretine sebebiyet veriyor bu. Madem ki Ali Pilli Başbakan'la birlikte veya Bakanlar Kurulu'yla birlikte bu açılmaları, kapatmaları yürütme konusunda sıkıntı yaşadı. Acaba Bakanlar Kurulu Ali Pilli'yi görevden alıp daha rahat hareket etme noktasına mı gelmeye çalışıyor? Bazı şeyleri dizayn etmeye mi çalışıyor diye birçok soruyla karşılaşıyor tabii ki kamuoyundaki karşılaşıyoruz biz de, yani bu sorular bize de soruluyor. O yüzden benim tavsiyem, dün zaten bu konuda meclis kürsüsünden de tavsiyemi yaptım. Bir defa Sağlık Bakanlığı bu konuda ciddi anlamda şeffaf bir açıklama yapıp izlemiş oldukları şekli, izlemiş oldukları stratejiyi bence halka da açıklarlarsa, yani bu konuda az önce konuştuğumuz konunun nasıl uygulandığını halka da açıklarlarsa bence halk da bunu anladığı takdirde bundan sonra çıkan sonuçların nasıl yorumlayacağını bilebilir diye düşünüyorum ben.
Hemen burada araya girip şunu da hemen hatırlatmak istiyorum Gülşah Hanımcığım. Önceki gün biz de bir haber yapmıştık. Bazı verilere ulaşmaya çalıştık. Evet, hangi gruplardan ne kadar başlandı ya da ülkeye ne kadar aşı geldi, aşağı yukarı gelen aşıların sayısıyla bir kabataslak biz kendi kendimize hesap yapmaya çalıştık. Yalnız bunlar tabii bilimsel ve doğru veriler olmadığı için, resmi makamlardan açıklanmadığı için bilemiyoruz tabii ki biz de. Diğer tarafta toplumun henüz daha yüzde kaçının tam anlamıyla aşılandığı noktasında da kamuoyuna doyurucu bir bilgi verilememişken açılımların neye göre belirlendiği de kafalarda doğal olarak soru işareti yaratıyor. Onun dışında yine tekrardan düne dönüyorum ancak DESAM'da Başbakanlığa aynı gündü sanırım, ya dündü ya önden önceki gündü, yanlış olmasın, çalışmalarını ilettiklerini söylediler. Mart'ta çünkü bir pik beklentileri olduğunu açıklamışlardı hatırlıyorsanız.
Ve mutasyonlu virüsün pik yapabileceği endişesini taşıyorlardı. Biz gerekli matematiksel hesaplamaları yaparak Başbakanlığa ilettik dedi kendileri. Tabii ki bilemiyoruz neye göre yol haritası çizildi, nasıl bir ilerleyiş var. Bunu aslında dediğiniz gibi şeffaflıkla hem halkın hem diğer muhalefet parti temsilcilerinin hem de bizim de bilmeye hakkımız herhalde bir yerde var diye hepimiz düşünüyoruz. Çünkü bu toplumda huzursuzluk da korku da yaratıyor bir yerde. Şeffaf olunmadığı zaman, paylaşılmadığı zaman spekülasyonlara da neden oluyor. Yani daha mantıklı ve rahatlatıcı bir yol varken insanlar daha korkutucu, daha farklı boyutlarla farklı bir yerden yükselebiliyor. Bu da toplum için zararlı bir şey. Gülşah Hanım, siz geçen gün gündeme geldiniz. Yine bu atamalarla ilgili Sağlık Bakanlığı'na doğru atama yapıldığını söylediniz, bize ifade ettiniz. Ancak liyakat, bunu sabah Okan Hoca'yla da konuşmaya çalıştık, ekonomist. Devlette kurumsallaşmayı biz bir türlü başaramadık. Ve siyasi istikrarsızlığımız nedeniyle de hep sil baştan başa dönüyoruz her alanda, her seçimle birlikte. İsterseniz bu siyasi istikrarsızlık ve devlette kurumsallaşmadan sizin geçen gün gündeme bomba gibi oturan bir söyleminiz oldu. Bazı görevler dediniz, liyakat usulü atamalarla şekillenmiyor, bazı şaibeli kişiler atanıyor dediniz. Buyurun.
Ben işte o dün yaptığım bir televizyon programında, bir web TV'de, Hakikat Web TV'de yaptığım şeyde programda şunu söyledim bu konular üzerine.
Hı
Şimdi bırakın dedim liyakatı. Liyakat dışında bir de hakkında soruşturma olan veya hakkında daha önceden bir soruşturma açılmış olan herhangi bir şaibeye karışmış olduğu söylenen kişilerin atamasına da bu dönemde izin veriyor ne yazık ki hükümet ortakları. Yani ben şunu da eklemek isterim. Bu kişilerin hem başbakan tarafından yapılan hem de kendi yakınları tarafından yapılan yorumları bu şekildedir. Suçsuzluğu ispat edilmediği takdirde herhangi bir kişinin masumiyet karnesi olduğunu ve suçlu olduğunu söyleyemeyiz noktasında doğrudur. Bu konuda biz de bu politikaya girdikten sonra yasal anlamda ne anlama geldiğini bu konuları anlıyoruz ama bu kadar hassas bir dönemde, bu kadar halkımızın gözleri önünde, bu kadar bizden ve işte yönetimden böyle daha olması gereken, daha böyle şeffaf, daha şaibeye karışmamış kişilerin olması gereken bir ortamda biraz daha dikkat edilmesi gerektiğine inanıyorum ben. Yani hiç mi başka biri yoktur mesela bu kişilerin yerine atamak için? Yani bazı alışılagelmiş alışkanlıklardan vazgeçmediğimiz takdirde ülkemizi istediğimiz noktaya getiremeyeceğiz. Yani bu kişi gerçekten suçsuz olabilir ama muhakkak da bu konular açıldığına göre bir şeye istemeden de olsa veya isteyerek de olsa karışmıştır. Olabilir yani çıkacak olan karara göre. Ama bakıyoruz ki bu konuda çok kayıtsız hükümetimiz. Hiç bunları hesaba katmıyor ve toplumun siyasete olan güvenini yani siyaseti itibarsızlaştırma noktasına getiriyor aslında yapılan bu sorumsuzca atamalar. Yani bunlara kesinlikle dikkat etmesi gerekir diye düşünüyorum. Bir de sizin az önce söylediğiniz konu da çok önemlidir. Şimdi bu hep bizim siyasete girdikten sonra konuştuğumuz konulardan bir tanesidir. Yani kurumsal hafıza. Tamam, kurumsal hafıza gerçekten hemen hemen hiçbir bakanlığımızda neredeyse yok denecek duruma geldi. Bırakın onu, kısa süreli bu hükümet değişmelerinde gelir gelmez tüm ekibini değiştirmek istemesi gelen bakanın ve aynı partiden bakanların değişikliklerinde de bunu görüyoruz. Yani bırakın farklı partilerin o bakanlıkları tekrar devralmasını ve işte belki ekiplerini değiştirme konusunda biraz daha haklı olmalarını, aynı partinin kendi bakanlıkları içerisinde de bu değişiklikleri görüp de hatta kendi bürokratını başka bir bakanlıktan alıp başka bir bakanlığa götürme. Yani senelerdir belli bir bakanlıkta çalışan, aslında kurumsal hafızaya bir nebze olsun artık kavuşmuş olan kişiyi alıp başka bakanlığa götürüyor ve bunlar kendi partileri arasında ki bürokratlar arasından seçiliyor. Yani bu da artık bence ciddi anlamda bu ülkeye zarar vermektedir. Bu da ikinci bir sıkıntıdır. Yani bırakın hakkında konuşulan, hakkında halen daha suç duyurusu sonuçlanmamış, araştırma sonuçlanmamış kişileri atamayı. Bir de bizim yaptığımız az önce size bahsettiğim konudur ve bu bürokratları da aslında daha sonra bunu yapamıyor diye biz de suçlamaya başlıyoruz gördüğümüzde, ama aslında insanlar daha önceki bulundukları bakanlıklarda belki de daha çok işe yarıyorlardı ve oradaki işlere alışmışlardır, işleri de çözmeye çalışmışlardır. Bugün sen birini farklı bir bakanlığa atadığında zaten oranın yapısına alışması en az 3 ay ister. Veya oradaki çalışanlarla kaynaşması belki de hiç olmayacaktır. Belki de başka sıkıntılar çıkacaktır, başka kıskançlıklar olacaktır. Ve gereken icraatı, gereken hizmeti halka vermeyecektir o bakanlık bu sıkıntılardan dolayı. Yani bu gibi de kötü sonuçlara yol açacak ruhsal, psikolojik durumlar da var bence bu atamaların. O yüzden bu atamalarla vakit kaybedeceğine bence ülkenin hem sağlık açısından idaresini hem de ekonomik açıdan oluşan hataları, özellikle son açıklanan paketlerde konuşulan pek çok desteğin aslında ya gerçekleşemeyeceğini veya başvurularda keşmekeş olduğunu hepimiz görüyoruz.
Evet. Ve Gülşah Hanım, duyuyorsunuz beni değil mi? Donmadınız, tamam. Donduğunuz gibi gördüm ben çünkü. Gülşah Hanım, peki siyasi kulisler tabii hani diyoruz ya, sağlıklı açıklamalar alamadığımız zaman resmi makamlardan her kafadan bir ses de çıkıyor, her taşın altından başka bir yorum, söylem de çıkıyor, kulisler de kaynıyor.
Kazanlar da kaynıyor. Siyasi kulislerde yine Eğitim Bakanlığı'yla Maliye Bakanlığı arasında bir değişiklik olabileceği konuşuluyor bu aralar. Yeniden böyle bir şeyle karşılaşırsak bunu nasıl yorumlamalıyız? Artık yani bu kadarı da pes mi dedirtir, yoksa bunu da eğer ki doğru kişiler atanıyorsa, mesela Sağlık Bakanlığı'ndan bahsettiğiniz alanında uzman ve bu alanda yaptığı çalışmalarla da
anlamda oturmuş bürokrat yapısı vardı diyeyim. Çünkü ne yazık ki son hükümet bazı dengeleri, bazı taşları yerinde oynatarak onu da, yani bu hükümet diyeyim, ne yazık ki olması gereken noktadan uzaklaştırdı yine. Bence büyük zarar verdi maliyeye de son yapılan. Yani kişilerle değil, benim kesinlikle kişilere karşı bir, yani isimlere karşı bir karşı duruşum yoktur. Sadece şekle ve olmaması gereken noktada yapılan bu kurumsallığı bozma anlamında, yani kurumsal hafızayı bozma anlamındaki hareketleredir aslında şu anda esasen karşı duruşumuz bizim Halkın Partisi olarak. O da şudur. Şimdi yarın Maliye Bakanlığı'na işte o duyduğumuz haberlerdeki şekilde bir değişiklik yapılacaksa, Eğitim Bakanlığı'na da o duyduğumuz haberlerdeki şekilde bir değişiklik yapılacaksa, daha geçen gün atanan Maliye Bakanı müdürü var yanlış değilsem. O ne olacak? O gidecek, başkası mı gelecek? Eskisi mi gelecek tekrar yerine? Çünkü siz de duydunuz, işte Maliye Bakanlığı'na Sayın Olgun Amcaoğlu'nun gelme durumu konuşuluyor. Yani bu sadece belki de bir haber, bir duyumdur ama ben artık her duyduğumuz gerçekleştiği için son dönemde inanıyorum yani bu konuşmaların birçoğuna. Çünkü %80'i de gerçekleşiyor. Siz de takip ediyorsunuz.
Evet.
Yarın öbür gün Sayın Olgun Amcaoğlu oraya geldiğinde zaten onun bir önce bıraktığı iki tane müsteşarımız vardı, müsteşarlığımız vardı. Son dönemde o iki tane müsteşarlığın bir tanesini aldılar, götürdüler iç işlerine. Bu da biraz şey olarak yani farklı görev ve sorumlulukları vardır koordinatör ve müsteşarın. O yüzden anlatmaya çalışıyorum. Ve iç işlerindeki koordinatörlüğü de geri Maliye Bakanlığı'na verdiler ve eskiden müsteşar olan bir kişiyi koordinatör yaptılar.
Evet.
O da zaten bana sorarsanız psikolojik bir isteksizlik de yaratır mesela bu bürokratlarda bu yapılan hareketler. Şimdi müdür de değiştiyse bildiğiniz gibi müdür zaten ihale komisyonu başkanı olduydu son dönemde. Onun yerine de işte başkası geldi sanırım son dönemde yeni atandı Dursun Oğuz'un gelmesiyle. Şimdi bunun yerine başka bir gelir mi? O koordinatörlük ne olur, o müsteşarlık ne olur?
Daha sonra Eğitim Bakanlığı'nda bir değişiklik yapılır mı? Şu anda aslında Eğitim Bakanlığı tutuyordu sanıyorum şeyi, eski bürokratlarını diye hatırlıyorum ben Eğitim Bakanlığı'nın. Diğer taraftan Eğitim Bakanlığı'na başka birinin getirileceği, Nazım Çavuşoğlu'nun dışarıda tutulacağı söyleniyor. Çünkü sanırım Nazım Çavuşoğlu da Tarım Bakanlığı'ndan bir veya iki bürokrat yine de getirdi şeye, Eğitim Bakanlığı'na o zaman. Daha doğrusu Sayın Nazım Çavuşoğlu Tarım Bakanlığı'na da götürdü o getirdiği bürokratlardan. Öyle bir değişik. Benim de aklım karıştı artık sizinle konuşurken açıkçası. Şimdi bu insanlar, ben biliyorum.
Bayağı bir karıştı orada.
Bak ben komitede, bütçe komitesinde çalıştığım için bu kişilerle 3, 4. bütçemizi yaptık bu sene. Bu sene tabii Covid tedbirlerinden dolayı bürokratların tamamı gelmedi ama daha önce bu insanların hemen hemen hepsini tanıdım ve gerçekten de böyle ülke aşkıyla çalışan, ciddi anlamda sorumluluk sahibi, bir şeyler yapmak için bu ülkeye uğraşan kişiler. Ama bu insanları böyle dama taşı gibi oradan oraya oynatmanın ben onlara istek anlamında, yani bu ülkeye çalışma isteği, çalışkanlık anlamında ve bu hırs anlamında zarar vereceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çalışma şevkini kıran bir anlayış var. Ne yazık ki bu atamalarla alakalı da ortaya çıkan. O yüzden çok anlamsız buluyorum. Bunlarla uğraşacaklarına halka verecekleri hizmetle, halk yapacakları icraatlarla uğraşması gerekir artık bu bakanların. Çünkü çıkıyor çıkıyor. Başbakan daha yeni hükümeti 65 günlük, 75 günlük, daha neyini bekleyeceğim ben seni? Sen birinci günden bir kabine kurdun, ettin edemedin, bir şekilde değiştirdin Sağlık Bakanlığı 65. günde. Şimdi daha 75. gün olmadan bir gün önce gittin, Cumhurbaşkanı sana ve size bir yemek verdi. Cumhurbaşkanı da sarayı Ulusal Birlik Partisi merkezine çevirdi. O ayrı bir mesele. Yani bence bana sorarsanız bu da bir sıkıntı. Yani hoş olmayan da bir görüntü var orada da. Bir defa tarafsız olması gerekir zaten Cumhurbaşkanı bence. Herhangi bir partinin mihmandarlığını, yani liderliğini devam ettirilmiş havasında da olmaması gerekir. Veya işte atıyorum şimdiki başbakana yardımcı olmaya çalışıyorsa bunun da bir nizamı, intizamı var bence. Yemekler yenir, bir kararlar alınır, birileri ikna edilir. Birilerinin ikna edilmesi için çeşitli bahaneler uydurulur. Yanlış veya doğru birileri gene bir yerlere davet edilir. Siz de gördüğünüz son dönemde işte Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayında başlarına gelenleri gene aynı kafada devam ettikleri sürece bırakın kendilerine zarar vermeyi, bu ülkeye zarar veriyorlar zaten bence.
Hı hı. Gülşah Hanım, peki tabii ki şu anki öncelikli konumuz sağlık ve ekonomi, bunu her defasında altını çiziyoruz. Yalnız tabii ki diğer tarafta da gerçekleşmesi gereken bir takım faaliyetler var.
Tabii.
Atılması gereken adımlar var. Biliyorsunuz ki meclis başkanlığı seçiminde yaşanan tansiyonun yükselmesine neden olan seçim sürecinde Başbakan erken seçim çağrısı yapmıştı ve erken seçime gidilmesi telkininde bulunmuştu. Tabii ki dediğimiz gibi daha büyük sorunlarımız var. Önceliğimiz onlar. Ancak şu anda birkaç gündür tekrardan diğer muhalefet partileri tarafından da erken seçim çağrıları, sesleri oldukça yüksek çıkmaya başladı. Erken seçime gidelim, bu iş artık erken seçim çözer, krizin ortasındayız ve oradan oraya savruluyoruz. Bugün de nitekim CTP Gençlik Örgütü'nün Başbakanlık önünde bir basın açıklaması, bir eleştirisi oldu. Erken seçim yönünde bir çağrısı oldu. Bu erken seçim konusunda neler söyleyeceksiniz bize?
Şimdi hükümetin içerisinde bulunduğu durumu hepimiz gözlemlediğimizde bu halka ciddi anlamda olması gereken bir şey üretemeyeceklerini hepimiz görüyoruz. Çünkü dinlemiyorlar da. Zaten ben az önce dediğim gibi kendi partisel çıkarları veya kişisel çıkarlarıyla meşgul oluyorlar fazlasıyla. Ve bu da bu ülkeye bir yarar sağlamayacak noktasında herkes birleşti. Erken seçim zaten büyük olasılık Haziran'da seçim olacak gibi de duruyor yani şu anda. Yani bilemiyoruz biz pandemi nasıl bir sürece sürükler. Zorlar mı bunu bu hükümet, bu hükümeti işte erken seçime götürme konusunda uzatmaya çalışır mı? Bu görüntüsüyle bir defa zaten hükümetin kendisi de birbirlerine anlaşma konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Herhangi bir sağlıklı icraat yapacak konusunda veya sağlıklı bir şey üretecek konusunda görüntü olarak güven vermiyorlar. O yüzden gidişat erken seçimi zaten kendiliğinden bence bulacak yani.
Hı. Peki. Gülşah Hanım, çok teşekkür ederiz. Dilinize, emeğinize sağlık. Yayınımıza ortak oldunuz. Bizimle belirlediğimiz konular üzerinde açıklayıcı, detaylı bilgileri bizimle paylaştınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Hiçbir şey. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, teşekkürler. Evet, Kıbrıs Yeni Gün izleyenleri, ikinci canlı yayının konuğumuz HP Genel Sekreteri Gülşah Sanver Manavoğlu oldu. Kendisiyle hem pandemi, ekonomi, hükümetin, hükümet ortaklarının içerisinde bulunduğu durumu, görev değişikliklerini ve geçen gün açıkladığı şaibeli atamalar konusunu konuşmaya çalıştık. Tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.